Herkese merhaba arkadaşlar bu videoda size YouTube'daki yeni içerikte teşekkürler etiketiyle bize nasıl destek olacağınızı göstermek için çekiyorum. E, Neslihan Aydın ya da Vesi Mecboğa diyerek aratabilirsiniz ama Vesi Mecboğa denildiğinde hemen e, bulunabiliyoruz. Vesi Mecboğa dediğinizde bu kanal biziz ve kanalımıza geldiğinizde mesela bunu bugün yayınladım ee, bizi beğenebilir e, abone olabilir çana basıp e, yayınlamak içeriklerden haberdar olabilirsiniz ve şöyle kaydediniz de kaydet, klip, indir teşekkürler, remix paylaş, var. De... Sonra kanalımıza, Sonra kanalımıza e, 20 TL, 50 TL, 100 TL, 500 TL gibi e, bağışta bulunabilir. E, ve bizim Vesimecba Akademi kanalının gelişmesine yardımcı olabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim.